Merhabalar, bugün mantıksal operatörlerden bahsedeceğiz. Mantıksal operatörler programlamanın temellerinde en önemli konulardan bir tanesidir. Şimdi bugün 3 tane mantıksal operatörden bahsedeceğiz. Değildir, ve, veya. Bunlar en çok kullanacağımız operatörler olacağı için bunlardan konuşacağız. Şimdi bunlar ne demek? Lisede geçen mantık konusunun birebir aynısı. Programlamada nasıl mantığı kullanıyoruz? Bu anlama gelmekte. Şimdi lisede mesela ve diye bir operatörümüz vardı. Bu şekilde gösteriliyordu. Veya vardı. Bu şekilde gösteriliyordu. Değil vardı. Bu şekilde gösteriliyordu. Bizde ise daha farklı. Ve iki tane şu işaretten olarak gösteriliyor. Veya bu şekilde gösteriliyor. Aynı şekilde bu and, bu da or anlamına gelmekte. Or da denilebiliyor yani İngilizce. Bu da aynı şekilde ünlem şeklinde gösterilmekte. Az önce gördüğümüz işlemlerde. Şimdi kafanızı karıştırmamak için bunlar ne yapıyor peki mesela? Bizim toplama operatörümüz neydi arkadaşlar? Buradaki artıydı değil mi? Şimdi burada da aynı şekilde iki tane değişken ve durum arasında mantıksal bir karar verme operatörümüz aslında kullanacağımız operatörler. Şimdi diyelim ki burada örnekte veya var. Bu iki tane değişken veya durum arasında olacak işlemi bu belirliyor. Yani sonuçlarını daha doğrusu bu belirliyor. Bu iki işlemi, bu iki değişkeni işleme sokuyoruz ve bir sonuç geliyor karşımıza. Mesela burada tablomuzda bakalım. P değerimiz 1'miş, Q değerimiz 1'miş. İşleme sokmuşuz, sonuç 1 olmuş. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Şimdi bunların her zaman yani birer durum olduğunu unutmamak lazım. Bunlar değişken olabilir, bir matematiksel işlem olabilir. Bu iki işlemi alıyoruz, mantıksal bir operatör ile işleme sokuyoruz. Sonra bir sonuç ile karşılaşıyoruz. Şimdi bakalım daha detaylı anlayalım. Arkadaşlar öncelikle değildir operatörünü inceleyelim. Değildir operatörü ünlem ile gösterilir. Değildir operatöründe iki durum vardır. Mesela bir sayımız var, bir x değişkenimiz var. Bu değişkenimizin değeri 1. Bu değişkenimizin değili 0'dır. Yani 1'in tersi olan 0'dır. Aynı şekilde eğer değişkenimizin değeri 0 ise bunun tersi olan 1 de değişkenimizin değili anlamına gelmekte. Yani bu x, bu x'in değili anlamına gelmekte. Şimdi burada örnekte görebileceğiniz üzere mesela biz bool türünde bir x değişkeni tanımladık. Ve dedik ki bunun değeri 1, yani true, doğru. Sonra bunu ekrana yazdırdığımızda karşımıza ne gelecek arkadaşlar?
1 gelecek. Yani doğru yazdırılacak. Peki değilini yazdırdığımızda ne gelmesini bekliyoruz? Evet, tersinin gelmesini bekliyoruz. Yani 0. Visual Studio'da bir bakalım. Şimdi 1 doğru, 0 yanlış anlamına gelmekteydi. Bunları değişkenler videomuzda incelemiştik hatırlarsanız. Bu x eşittir 1 demişiz. Yani x değişkenimizin doğruluk değeri doğru demişiz. Şimdi kendisini yazdıracağız. Ondan sonra boşluk bırakacağız ve değilini yazdıracağız. Az önce bakalım bizim slaytımızda konuştuğumuz doğru mu yanlış mı? Evet. Öncelikle x'in kendi değeri olan 1'i ekranda görüyoruz ve sonrasında değili olan 0'ı görüyoruz. Yani bir değişkenin önüne doğruluk ifadesi olan bir değişkenin önüne eğer bu gelirse, değil gelirse sonuç o değişkenin tersi olur. Şimdi mesela integer desek bu gerçek olabilir. Mesela integer 2 desem ben buraya. Bu çalışır mı sizce? Şöyle bastım. X'imiz var, x'in değeri var. Programımız görüyorsunuz çalışmıyor. Niye çalışmıyor? Çünkü 2'nin tersi yok arkadaşlar. Yani bu bir matematiksel sayı. İsterseniz 332 yapın. Eksi 332 diye bir şey gelmez. Yani demek istediğim her zaman bir durum ifade edecek bu değişkenler. Yani bir doğruluk ifade etmek zorundadırlar her zaman. Yani bir durum olması için değişkenin ya doğru ya yanlış olması lazım. Yoksa başka bir şekilde bir durum ifade edemez. Yanlış mıyım? Devam edelim. Evet, gelelim ve operatörümüze. Ve operatörü iki tane bu işaretle gösterilmekte ve buna aynı şekilde İngilizce'de AND operatörü de denilmektedir. Ve anlamına gelmekte İngilizce aynı şekilde. Şimdi burada önemli olan bir hususumuz var. Arkadaşlar, tablodan da anlayabileceğiniz üzere bu iki değişkenin sonucu burada yazmakta ve gördüğünüz gibi sadece bir durumda sonucumuz 1 olmakta. O da iki sayının da iki değişkenin de değerinin 1 olması durumunda. Yani AND operatörünü aslında bir nevi böyle kötü karakter gibi düşünebilirsiniz. Neden biliyor musunuz? Çünkü 0 yanlış anlamına gelmekte değil mi? Ama bu operatör her zaman sonuç olarak 0'ı istiyor. Bize yani 0 sonucunu vermek için can atıyor aslında bu operatör. Mesela 1 ile 0 girdi, sonuç 0 olmuş. 0 ile 1 girmiş, sonuç 0 olmuş. 0 ile 0 girmiş, sonuç 0 olmuş. Yani bu operatör diyor ki bana bir tane 0 ver, o zaman sonuç 0. Bu kadar. Yani ama peki 0 vermezsen mecburen ben sana 1 vereceğim diyor. Çünkü 0 olmazsa 1 sonucu olmak zorunda. Aynı operatörler var çünkü diyor mesela. Böyle düşünebilirsiniz. Yani bu operatörde her zaman 0 baskındır. Eğer bir durum 1 ise diğer durum 0 ise sonuç 0'dır. Şimdi diyorsunuz ki niye sürekli durum diyorum? Niye değişken demiyorum? Arkadaşlar gördüğünüz gibi burası bir durumdur. Yani burada iki tane durumumuz var. Ve iki durum arasında mantıksal operatörümüzü kullanıyoruz. Mesela bool değerinde y'yi tanımlamışız 1 diye. Ve sonra y'nin değerini buradaki mantıksal operatörün belirlemesini istedik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi birinci durumumuz ne? 1'in 2 ile 2'den hatta şöyle küçük eşit olma durumu diyebiliriz. Mesela karşılaştırma operatörü yapıyoruz burada. Karşılaştırma operatörleriyle iki tane sayı karşılaştırıyoruz. 1 2'den küçük eşit midir? Evet. 3 2'den büyük müdür? Evet. Peki burada ne oldu? Ne girdi bizim and'imize? 1 ve 1 girdi. Peki 1 ve 1 olunca ne oluyordu? 1 oluyordu. Yani sonucumuz ne olacak? Gelin beraber bakalım. Sonucumuz 1 oldu. Peki mesela diyelim ki buraya şey yapsaydık. 3 yapsaydık. Ne oldu şimdi peki? 3 2'den küçük eşit midir? Hayır. Yani sonuç yanlış. 0. İkinci kısmı değiştirmedim. 3 2'den büyüktür. 0 ile 1 girdi. Peki 0 ile 1 girince ne oluyordu? And ne istiyordu hep? 0 istiyordu değil mi? Kötü adam da and. Başlatıyorum. Ve sonuç olarak 0 görüyoruz. Bu şekilde aklınızda tutabilirsiniz. Gelelim son operatörümüze, veya operatörü, OR operatörü de diyebilirsiniz. Bu operatörümüz ise tam tersine iyi adam gibi düşünebilirsiniz. Yani şu anda temelleri öğrendiğimiz için bu şekilde kodlamak mantıklıdır. Yani bu burada da diğerinin tersine. Bana bir tane 1 ver, bana bir tane doğru ver. Ben sonucu doğru yapayım diyor. Ne kadar yanlış olursa olsun ben sana doğru sonucu vereceğim diyor. Yani bir tane 1 ver bana diyor. Ben sana 1 vereceğim diyor. Gördüğünüz gibi peki 1 vermezsen bana sen yapacak bir şey yok. Her türlü sonuç olur. Yani yanlış olur, daha doğrusu 0 olur diyor. Yani burada görebileceğiniz üzere OR operatöründe durumlardan birisi eğer 1 ise sonuç 1'dir. İkisi de 1 ise yine sonuç 1'dir. Peki 1 yoksa sonuç 0'dır.
Şimdi burada inceleyelim. Bir tane z değişkenimiz var. Gene bool türünde. Bu sefer yanlış diye tanımladık. Yani ne diye tanımladık? 0 bunun asıl değeri diye tanımladık. Sonra geldik, burada iki tane işlem yaptık. 3 çarpı 2 neydi arkadaşlar? 6. 7'den büyük mü? Bunun karşılaştırmasını yapıyoruz. Hayır, değil. Yani şurada ilk durumumuz 0. İkinci durumumuz 9 0'dan küçük mü? Hayır. Yani 0. 0 ve 0 girdisi oldu. Ne bekliyoruz arkadaşlar? Bizim or'umuz yani veya'mız aslında iyi adamdı ama durumlardan hiçbiri iyi olmayınca yani mecburen sonuç kötü oluyor. Sonuç 0 oluyor. Evet. Gördüğünüz gibi 0 oldu sonucumuz. Peki bunlardan birisini şey yapalım. Mesela buraya eksi 1 diyelim. Yine değiştirelim. Bu sefer ne oldu? Şurayı değiştirmem lazım. 1 dedim. 0 ile 1 geldi. Sonucumuz ne olacak arkadaşlar? Sonucumuz 1 olacak. Gördüğünüz gibi bu şekilde operatörlerimiz kullanılmakta. Bir sonraki videomuzda ternary operatörünü inceleyeceğiz ve beraber bir uygulama yapacağız.